चट्ट करनी न 6. dönem 6. yasama yılı 16. grup toplantımızı açıyorum. Yeterli çoğunluğumuz vardır. Bugünkü grup toplantımıza Ankara İl Başkanı ve Yönetim Kurulu üyeleriyle Altındağ, Çankaya, Çubuk, Elmadağ, Etimeskut, Evren, Gölbaşı, Haymana, Kahraman Kazan, Keçiören, Mamak, Polatlı, Pursaklar, Sincan, Yeni Mahalle İlçe Başkanları ve Yönetim Kurulu üyeleriyle belediye meclisi üyeleri teşrif etmişlerdir. Kendilerine hoş geldiniz diyorum. Sayın Genel Başkanım, grubumuza ve aziz milletimize hitap etmek üzere zat halinizi kürsüye arz ediyorum efendim. milletvekili arkadaşlarım. Saygıdeğer misafirler, basınımızın değerli temsilcileri